Merhabalar, bugünkü konumuz baş belası parçalardan biri oksijen sensörü. Lambda sensörü, Bank 1, Bank 2 gibi farklı isimleri de var ama en çok bilinen ismi tabii ki oksijen sensörü olarak biliniyor. Bu videomuzda oksijen sensörü nedir, oksijen sensörü ne işe yarar ve bu parça neden bozulur, bunlardan bahsedeceğiz. Genelde önemsiz olarak görülüyor, iptal edilmeye çalışıyor vesaire vesaire. Bu parçanın asıl motorda üstlendiği görevleri öğrendikten sonra bu tarz kararları verip vermeme konusunda daha bilinçli ve tecrübeli olabilirsiniz. Tabii konumuz oksijen sensörü olunca bir OBD cihazı olmazsa olmaz. OBD cihazıyla araç içi voltaj ölçümleri, oksijen sensörünün değerlerini, detaylı ölçümlerini de videoda göstereceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Oksijen sensörü nedir, ne işe yarar sorusuna cevap vermemiz için burada gördüğünüz gibi OBD cihazlarına ihtiyacımız var. Neden? Çünkü motor kontrol ünitesi bu oksijen sensörlerinden ne veri alıyor, bu aldığı veriyle ne yapıyor anlatabilmemiz için sensör verilerini izlememiz gerekiyor. Aracımızı OBD cihazına bağlayalım. Cihazımızı araca bağladık. OBD cihazımızı araca bağladıktan sonra şimdi araçtan okuduğumuz oksijen sensör verilerini görelim. Şu an aracımız LPG'de çalışıyor. Gördüğünüz gibi rolantide. Aracımız LPG'de çalışırken oksijen sensör verilerini görüyoruz. Birisi katalizatörden önce, birisi sonra. Ortalama 40 ile 60 arasında değişen bir veri okumamız var. Şimdi aracı bir de benzinden LPG'ye alalım ve verilerin nasıl değiştiğini görelim. LPG'den benzine çektik. Verilerin nasıl düştüğünü gördünüz. 6-7 voltlardan 2-3 voltlara kadar düştü. Oksijen sensörü ne işe yarar sorusunun cevabı buradaki verilerdir. Motor kontrol beyni buradan aldığı verilerle egzoz gazının içerisinde ne kadar oksijen miktarı olduğunu ölçer. Peki bu oksijen miktarının ölçülmesinin bize ne faydası var? Motorla ne alakası var diye düşünebilirsiniz. Egzoz gazında fazla oksijen bulunması, egzoz gazındaki oksijen miktarının artması, hava yakıt karışımının dengesizleştiğini motor kontrol ünitesine bildirir. Motor kontrol ünitesi buradan aldığı verilere göre de hava ve yakıt karışımını ayarlayacaktır. Bu sayede de araç daha stabil çalışacaktır. Oksijen sensöründen aldığımız bu veriler kesildiği zaman motor kontrol ünitesi bir referans değerini, yani hava yakıt karışımını ayarlamakta kullandığı bir referans değerini kaybedecek. Bu da hava yakıt karışımını dengesizleştirecek, aracın stop etmesine, rolantide düzensiz çalışmasına, araçta performans ve çekişten düşmelere neden olabilir. Yani bu gördüğümüz oksijen sondaları gereksiz parçalar değildir. Tabi bunun da bir ispatı size canlı canlı göstermek istiyoruz. Daha önce bir oksijen sensörü sağlamlık testi videomuz vardı Peugeot 307 araç üzerinde. Orada oksijen sensörünün motor için ne kadar gerekli olduğunu 10 saniyede göstermiştik. Hemen o videoya bir göz atalım, tekrar dönüş yapalım. Basit, pratik, herhangi bir OBD cihazına ihtiyacınız olmadan kontrol etmenizin yolu şu şekilde. Öncelikle oksijen sensörlerinizin yerlerini kontrol edin. İlki burada, üst oksijen sensörü. İkincisi alt, bakın şurada görünüyor. Alt oksijen sensörleri. Bu sensörlerin kablolarını takip edin. Şu şekilde.
Bir soket göreceksiniz. Keza alt oksijen sensörünün soketi de bu. Yani şu iki soket. Aracı rolantide çalıştırıyoruz öncelikle. Evet, aracımızı çalıştırdık. Şimdi evet, aracımızı çalıştırdık. Oksijen sensörümüzü çekelim bakalım ne oluyor. Çektik. Bakın teklemeler başladı. Motordaki sarsıntı bu şekilde. Hemen geri takıyoruz. Taktık. Motorumuzdaki şıkırtı kesildi, sabitlendi. Görüyorsunuz tekleme azaldı. Üst oksijen sensörünü söküp taktığımız zaman tekleme azalıyor, artıyor. Alt oksijen sensörünü sökelim. Söktük. Motorda bir değişiklik olmadı. Tekrar takalım. Taktık. Bir değişiklik olmadı. Yani alt oksijen sensörü aracın bir kontrol edilmesi gerekiyor. Alt oksijen sensörünün voltaj değerlerine, çalışma değerlerine bir göz atacağız. Kısacası oksijen sensörlerinizin arızalı olup olmadığını bu yöntemle de anlayabilirsiniz. Üst oksijen sensörü söküldüğü zaman daha çok sarsıntı ve teklemeye neden olur. Alt oksijen sensörü o kadar fazla teklemeye neden olmaz zaten. Yani yine de söktüğünüzde motorda hiçbir değişiklik yoksa yine de bir kontrol ettirmenizde fayda var. Ayrıca şunu da hatırlatmak isteriz. Bu işlemi yaptıktan sonra motor arızalanmanız yanmaya başlayacaktır. Ortalama 50 kilometre sonra arıza tekrarlamazsa sönecektir. Yani mevcut arızalanmanız yanmıyorsa bu işlemin sonrasında arızalanmanın yanmaya başlayacağını unutmayın. Sağlıklı günler dileriz. Videoda da gördüğünüz üzere bu sensörlerden veri akışını kestiğimiz anda aracın motorundaki çalışma stabilindeki değişimi canlı canlı gördünüz. Şimdi bir de Hazır verileri almaya devam ediyoruz. Bu verilerin anlamlarını, oksijen sensörü arızası nasıl anlaşılır konumuz da var. Orada detaylı olarak açıklayacağım. Buradaki konumuz arızası ya da verilerin ne olduğu, voltaj değerleri değil. Burada bize oksijen sensörü nedir, ne işe yarar ve daha çok neden bozulur sorularıyla ilgileneceğiz. Öncelikle katalizatör öncesi O2 sensörü dediği sensörümüz şu. Hemen bakalım bize cihaz bu sensör hakkında ne bilgiler veriyor. Bu arada aracı stop edelim, daha rahat anlatalım. Motor sesi arkada olmasın. Oksijen sensörü neden bozulur konusunu da anlatıp burada yazan uzun bilgileri daha sonra değineceğim. Oksijen sensörlerinin bozulma nedeni genellikle ya bunların ısıtıcı devrelerinde bir hata olur ya da sensör memeleri tıkanır, okuyamayacak duruma gelene kadar kirlenir. Bakın oksijen sensörünü şöyle açtığımızda burada 4 adet kablo görüyoruz. Bu 4 adet kablonun 2 tanesi voltaj değerlerini motor kontrol ünitesine iletmek için. Ama diğer ikisi de oksijen sensörünün ısıtıcı devresiyle alakalı kablolar. Isıtıcı devresine verilen 12 voltun kabloları. Yani sensörümüzün çalışması için ısıtıcı devresine her daim 12 volt akım gitmesi gerekiyor. İçindeki ısıtıcı devre arızaları, bu gördüğünüz kablo ve soket tesisatındaki arızalar genellikle oksijen sensörünün arızalanmasına neden olan durumlardan biri. Bir de biliyorsunuz oksijen sensörü sürekli egzoz gazına, kuruma ve pisliğe maruz kalan bir parça. Tabii çok yüksek sıcaklıklarda çalışan bir parça oksijen sensörü. Yüzlerce derece ısıda çalışıyor. Bu yüzden uç kısmının pislenmesi gayet zor çünkü sürekli ısıyla üst kısmı kurum bağlasa bile ısıyla yanmakta. Bu yüzden bu parçaların temizlik gereksinimi genellikle olmamakta. Ancak buraya bir ancak çekmek istiyorum. Aracınızda yağ yakma varsa, bir arıza nedeniyle hava yakıt karışımlarında dengesizlik varsa, yağ biliyorsunuz yağlıdır ve egzozun içerisinde yağlı yapışkan bir katman oluşturur. Özellikle yağ yakma olan egzoz gazında ya da silindir kapak contası yanıktır aracın. Biliyorsunuz antifriz de şekerli gibidir, yapış yapıştır. Aracın yanma odasından egzoz gazına buhar şeklinde antifriz atma vardır. Egzozdan su damlaması keza. Bu tarz ekstrem durumlarda oksijen sensörünün memeleri tıkanabilmekte. Bu durumda da oksijen sensörü az önce gördüğünüz gibi düzgün veri iletememekte. Peki bu durumda ne oluyor? Oksijen sensörleri sökülüp uç kısmı temizlenerek geri takıldığında sorun düzeliyor. Ama ilk bahsettiğim gibi 12 volt ısıtıcı devre hatası varsa genellikle bu parçaları söküp değiştirmemiz gerekiyor diyebilirim. Oksijen sensörü neden bozulur konusunda da bu iki madde en sık karşılaştığımız durumdur diyebilirim. Araçlarda genellikle oksijen sensörü iki tanedir. Birisi katalitik konvektörün altında, birisi de egzoz manifoldun çıkışında katalitik konvektörün üstünde. Genellikle ilk sıradaki katalitik konvektöründen önce yer alan oksijen sondasına lambda sensörü de diyebiliriz buna.
Bunun adı genellikle bilgisayarlarda Bank 1, aşağıdaki de Bank 2 olarak geçer. OBD cihazına bağlarsanız ismi Bank 1, Bank 2 olarak görülebilir. Sizi şaşırtmasın. Bank 1 ve Bank 2 olarak belirtilen parçalar oksijen sensörünün ta kendisidir diyebilirim. Bu videoda kaba taslak da olsa oksijen sondasının nasıl çalıştığını, ne olduğunu ve ne işe yaradığını, araç için öneminden detaylı olarak bahsetmiş olduk. Hala aklınıza kalan sorular olduysa ya da bizim anlatmaya atladığımız ya da es geçtiğimiz aklımıza gelmeyen noktalar varsa aşağıdan bizlere soru olarak her zaman bunları sorabilirsiniz. Şimdi kapanış ekranına geçelim. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her türlü arıza, araçta yaşadığınız problemlerle alakalı ya da izlediğiniz video ile alakalı eklemek istedikleriniz, belirtmek istedikleriniz, her türlü durum için aşağıdaki yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Bize gelen soruları günlük olarak cevaplamaya gayret ediyoruz. Fakat günde yüzlerce soru gelebiliyor. Bu yüzden abonelerden gelen sorular daha hızlı ve öncelikli cevaplanıyor. Sorularınıza hızlı yanıt almak isterseniz ve bizlere ve kanalımıza destek olmak isterseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı ve arızasız günler dileriz.